Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Deniz'le, ay kuzenim Deniz'le şey işte Brawl Stars oynayacağız. Şimdi başlayalım, bekle ben şimdi. Evet.
Hemen başlayacağız arkadaşlar. Bu arada ben e, Çınar Çorum'a geldim.
Hemen maça. Evet arkadaşlar.
Dur ben bende iki tane şu kostümden varmış. Bir tane varmış.
Tamam hadi.
Hadi sen seç bunu.
Ben hı?
Bunu mu alayım, bunu mu?
Bunu.
Bunu mu?
Evet.
Tamam, sen bilirsin.
Ben de şu ben de şunu alacağım.
Arkadaşlar hedefimiz beni üç bin kupa yapmak. Bu arada e, daha iki hafta önce falan başladım. Sen kaç kupasın?
On, onun üç kupa.
Sen de on üç bin kupasın. Sen de kaç? on dört bin kupa yapacağız. Arkadaşlar bugünkü hedeflerimiz kolay. Ee, videomuzu e, abone olmayı ve e, ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi
Ne oynayalım?
tamam. Bence bu kalsın bence. Bu böyle kalsın mı?
Yok yok. E, yakın dövüş oynayalım. Pardon.
Çift. Tamam çift. Evet.
Hazır ver.
Üç. Ben hazırım. Hayır, ben hazır değilim de hazırım.
Arkadaşlar hedefimizi söyledim. Ee, rakipler yani bence zor. Zaten zor geliyor.
Ya. Rakipler kolay gibi.
Zor geldi.
Doğru mu?
Bizim zor geldi biraz. Biraz. Sen şeyleri topla, ben de başka yerdeki. Bu arada bu bunun bir tane özelliği var.
Ya rakipler
Hem yakından hem de uzaktan. Yakından daha güzel vuruyor. Ama
Deniz şimdi.
yardım et. Bu adam uzak değil.
Tabii ben ben ben, ben sana şey kişileri öldürüyorum. Hayır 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 ya. Azıcık canım kalmış senin.
Evet tamam ben de.
Sen bir kişi öldürün, ben iki kişiyi öldürüyorum.
Öyle öyle öyle. Arkadaşı doğdu be. Kaç kaç kaç.
Kaç oğlum kaç. Bak ya.
Öldük ya ama neyse arkadaşlar.
Ben, ben ilk önce doğdum.
Bu arada bir şey olmaz bence.
Ben iki kupayım. Ben sıfır kupa.
Ee, tekrar başlat tamam. Tekrar. Tekrar.
Ha ben unuttum.
Neyse bir şey olmaz. Sorun değil arkadaşlar.
Başladım. Hazırım.
Geldim. Arkadaşlar bu arada bazen ödüller veriyor. Onları da açacağız. Onları da açacağız. Neyse. Hemen başlayalım.
Şimdi.
Bu dikkatli ol, biraz daha güçler geldi.
Ha, şimdi.
Sen onları al. Birbirimizden uzaklaşmayalım.
Tamam.
Ben de şuradakini alayım. Dur sen onu al.
Ben bunu.
Ben seni burada bekliyorum. Gel ondan sonra bunlara saldıralım. Gel şuradan gel.
Kimlere?
Aha, kenardan. Sen diğer tarafa git. Sen diğer tarafa git. Ya da ben de kal, ben de kal.
Nereye? Sen ölürsen.
Öldürdüm. Hayır. Al. Bir canı kaldı. Tamam beni orada bekle. Beni orada bekle. Beni orada bekle.
Dur ben bekle. Adam geldi bana.
Ha, tamam adam gelse bile bir şey yapma. Bekle. Oğlum bekle.
Tamam bekliyorum öyle. Bekliyorum.
Adam gelse bile bir şey yapmayacaksın orada. Adam seni öldürür.
Öldürmez ki.
Öldürebilir.
Bu arada arkadaşlar sesim e, benim de kanalım vardı eskiden. Hatta abimle beraber çekiyorduk. Artık abim yani izlenmeler falan düştü, bence yapmayalım dedi. Dedim ben kendi şeylerime.
Aynen.
Artık zaten izlenmiyor dedim. Normalde on beş bin tane takipçimiz vardı, yemin edebilirim. Ada, Ada Deniz Kuyucu.
Arkadaşlar bu videoya beş like gelsin de inşallah gelir.
Yani yarın video atacağız.
Yarın da biliyorum.
Belki ama belki.
Atamayabilir.
Evet, atamayabiliriz.
Çünkü
Çünkü biz yarın e, Erzincan'a mı gidiyoruz, Erzurum'a mı?
yani erkenden Erzurum'a hayır erken gidince şeye gideceğiz.
Ha? Ne?
E, Çorum'a. Köye işte.
Niye?
Çorum'daki köye. O, belki de götürürüz.
Kimi? Değil mi?
Belki de bayağı fazla götürürüz. Hadi hayır hayır hayır. Öldürdüm adamı.
Ben bu karakterle çok kötü oynuyorum ya.
Ama ben on dört şey aldım.
Hı. Dur, adam buraya çekiyorum.
Çek çek çek.
Gelsin.
Abi, mı bak.
Ama ben öldürürüm. Ben öldürürüm. Ben ben öldüm ben. Ya oğlum.
Hemen şunu al hemen hayır hayır. Öldür öldür.
Yes!
Yes yes yes.
Hesaplaşmadasın.
Yes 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 yes.
Hesaplaşmadasın.
Kazandım.
O artı dokuz.
O ikisini birden dokuz yüz artı artı oldu. Şimdi aşağı şeyi.
Baş, arkadaşlar ben başka, sen bana karakter öner, ben de sana önereyim.
Tamam.
Aa, hediye gelmiş.
Ben bir şunu açacağım.
Bana hediye gelmiş.
Açıyorum. Ve ya da benim
Ya. Bana Ender'den hediye açıyorum arkadaşlar. Kötü geldi. Ben sana önereyim.
ne var ne?
Ben sana savaşçı önereceğim işte.
Tamam işte.
Hmm. Dur.
Şimdi
Bu çok iyi.
tamam. Nerede? Noktada.
Go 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 go. Hadi.
Ben ben hazırım.
Hayır, bana, bana savaşçı öner. Ben buna çok kötü oynuyorum.
Ha ben mi?
Hı?
Peki ben de sana ay ne şöyle gideceğim. Ay ben nereye gideceğim? Senin şeyine gidecektim doğru. Ee, e, bakayım. Bunlar ben de senden
Emz de olur. Emz de severim. Tamam. Tamam, ben tamam.
ben de hazırım.
Arkadaşlar biraz düzeltmemiz lazım her şeyi.
Hadi yürü. Ben böyle ben uzanıyorum zaten.
Tamam. Ben böyle kalacağım.
Turbo time.
İnşallah yeneriz. İnşallah alırız arkadaşlar. Bu ne işe yarıyorsa artık ya.
Bu buradakileri alalım gel. Çınar. Şu adamı da öldürmemiz lazım.
Kimi?
Ha, o adamı gö göstersin. Gel.
Hangi? Sen orada mısın?
Lan lan.
Ben ama. Ha bak. Şu mu adamları? Onları öldürün.
Lan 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 lan. Hayır hayır hayır.
Ha, o iyi oynuyor ama o iyi, onlar iyi oynuyor ya.
Kaç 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 kaç.
Ben şu ortaya geçeceğim. Ortada ben.
Az sonra telefonları değişeceğiz değil mi?
Evet. Abi ben burada, burada duruyorum.
Tamam biraz da ben buradayım.
Evet, ben burada duruyorum. Sonra bak sen de burada. Ben sonra.
Lan geliyor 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 adamlar geliyor.
Ben baba senin evine gidemem şimdi oraya. Ben de ölürüm şimdi.
Bir tuzak kurdum oraya, görmüyorlar. <laughs> Ben öldüm.
Görmedin mi? Sen öldün.
Sadece kurduydum. Senden gönderiyorum. Be- beş yüz canı kaldı, onu öldür, onu öldür.
üç, iki, bir. Gel buraya.
Aha sen öldün öldün.
Dur öldüm ben.
Koş koş koş.
Gel buraya gel. Gel buraya. Tamam bunu. Tornado Max. Burada duracağım. Pusula.
Ben buraya pusu kurdum.
Şu an öl ölme şansım var. Benim ölme şansım var. E benim shotri happy. Gel buraya gel buraya. Gel buraya lan. Ah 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 ah. Ah. Geliyorum size en tepeden. Bak yanımda.
Ee, oradan diğer taraftan kaçamaz. Bomba tuzağı kurdum. Bas bas. İkimiz de basacağız.
Sen bas. üç, üç, iki, bir.
Ölümüne ölümüne.
Bas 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 bas. Bas bas. Tamam. Öleceğim öleceğim. Ben öleceğim.
Aga be.
Aga ya.
Ne sorun yok sorun yok. Sorun.
Şimdi değişeceğiz değil mi?
Aha değişeceğiz al.
Peki peki ben şunu açayım mı? Ben bir şunu açayım.
Ben de açacağım arkadaşlar.
Ha, tamam. Tamam. Al. Al.
Al.
Şimdi telefonları değiştir. Ben değişik telefon aldım. Ben şimdi ben şimdi şey mi alsam ya?
Hmm. Ben de bunu alacağım.
Yok, şey almayacağım ama. Ben ben, ben de alacağım.
Ben hazırım.
Ben de bunu alacağım. Ben,
Arkadaşlar bu arada şu an telefonlar değişti. Ee, normalde biraz kısa yapacaktık videoyu değil mi?
hı. Bayağı uzun oldu ya bu.
Aa, evet on dakika olmuştur. sekiz dakika olmuş, dokuz olmuş. Ha, güzelmiş. Ama az vuruyor işte, sıkıntı.
Evet.
Çok az vuruyormuş. Gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel.
Ben yanına gelemiyorum çünkü.
Koş koş buraya koş.
Geldim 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 geldim. Gel buraya gelsin aşağıya.
Tamam.
Bilmiyorum telefonu.
Hayır öleceğim.
Sen ölürsen ben, ben bir yere tutayım da. Sen öldün de ben.
Hayır ölüyorum.
Sen öldün de ben durayım. Yani diyorum. Senin yanına gidersin sen ben de öldürürüm. Şimdi de görürse kaybederim.
Hayır hayır hayır. Ben öldüm, sen kaç oradan, sen kaç. Oradan kaç, pusatlar. Senin orada olduğunu biliyorlardı, o yüzden dedim.
Hayır ya.
Bir şey olmaz, sorun değil.
Tamam.
Eksi bir, sen
Eksi beş benimki de eksi beş. O zaman başka bir tane.
kötüymüş ya.
Edgar'ı aldım.
Ben ne alsam ne alsam ne alsam.
El Primo.
Arkadaşlar bu arada bu maçtan sonra videoyu bitireceğiz değil mi?
Evet. Ha bence değiştirelim de. Sonra sonra hani kapatacağız ya.
Tamam.
Bence değiştirelim sonra.
Tamam. Tamam. Jog şey yap.
Bunu yap, yapalım sonra bir tane daha yapalım. Ondan sonra da bitirelim işte.
Tamam tamam şey. Tamam sen şey, hayır bir tane maç yapalım.
Bunu yapacağız, kapatacak mıyız?
Ha?
Tamam abi.
Evet.
O zaman bana ver telefonu. Şimdi ben yapacağım mı?
Hı?
Yani ben bir kere yapayım en iyi işte.
Al.
Şimdi şimdi ay videoyu kapatacaktım. Şimdi ay ben nereye basıyorum ya? Yanlış yere basıyorum ben. Hani El Primo ha. El Primo.
Tamam. Aa ben de ben de Edgar'ı alayım.
Hayır. Kalsın ya. Ben El Primo'yu aldım. Hazırım.
Ben de Edgar'ı alayım.
Hadi.
Bir maç daha yapalım, bitirelim ya.
Evet. Bu son baş galiba. on dakika olmuş.
Evet bu son maç.
on dakika olmuş.
on dakikayı geçti. on bir dakika falan olmuş.
Ha. Tamam anne. Bekle. Tamam anne.
Bekliyorum anne.
Bunu, buraya na nara girdik.
Bekliyorum Çınar.
Tamam anne bekle. Ben şu maçı bitirelim mi? Şimdi şu annem geldiler. Anne ne de? Beni alıyorsun ki. Sadece birazcık izleyecektim. Anne videodayım.
Arkadaşlar size bu olayı anlatayım Çınar'la ilgili.
Evet.
Arkadaşlar biz çok yakın kuzeniz böyle. Acayip yakın kuzeniz. En sevdiğim kuzenim benim.
Benimki de. Yani.
Yani arkadaşlar size nasıl diyeyim böyle? Ee, yani öyle bir şey ki. Size nasıl diyeyim?
Anlamıyorum böyle.
Ben, ben İzmir'e gelirim, o Çorum'a gelir beni görür. Mesela ben geçen gelemedim ona. Köydeydim değil mi?
Evet. Yani evet.
Köydeydim.
Evet.
Gelecektim gelemedim, köydeydim. Babaannem gitmek istiyorsan git dedi de. Ya, gitmek istiyorsan git dedi. Gidemedim işte. Annemler gitmiş, ben onun babaannem ona söylediğini.
Ve kazandık kazandık.
Babaannem de.
Evet. Arkadaşlar video burada bitiyor.
Bekle bir şeyleri açalım bari.
Belki tamam. Belki yarın da video atarız.
Evet arkadaşlar.
Destansı.
Bakın ona destansı çıktı.
Güzeli geldi.
Bana yalnız bunlar. Bakalım. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Ve hoşça kalın. Bay bay.